Masmavi 3 Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ilginç bir tatlı tarifim var. Bakın sevgili arkadaşlarım, kızgın yağ döküp bir hamur yoğuruyoruz. Yumurta yok. Bu kadar az malzeme ile çok ilginç bir tatlı tarifim var sizlere. Bu tatlı 10 gün boyunca kıyır kıyır servis edebilirsiniz. Yok böyle bir güzellik diyorum. Hemen bir gösterip tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler. İlk olarak yarım su bardağı sütü minik bir kaseye alalım. Ve sütümüzün üzerine de bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekleyelim. Ben size ne kadar aldığımı şöyle gösteriyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu tepeli kabartma tozu. Çok kısa bir süre şöyle kabaca, kısaca karıştırıp kenara dinlenmeye alalım. Yani süt ve kabartma tozu böyle köpük köpük kabaracak. Bu işlemi yapıp kenara aldık. Minik bir tencerenin içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Onu da ocağa alalım, ısınmaya başlasın. Hemen ocağa aldım, ısınmaya bıraktım. Yağımız ısınırken büyükçe bir kaseye 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz ve ortasına da bir yuva açıyoruz. Çünkü biraz sonra yağımız ısınınca biraz seri bir şekilde çalışmamız gerek. O yüzden unumuzu da böyle önceden hazırlayalım. Yağımızı ocağa verdik. Nasıl kızdığını anlamak için biraz un serpin. Un bu şekilde köpürüyorsa kızmış demektir. Veya bir tahta kaşıkla şöyle karıştırın ve kaşığın alt tabanından kabarcıklar yükseliyorsa yine yüksek bir ısıya ulaşmış demektir. Tam istediğimiz gibi hemen yağımızı da ocaktan kenara alalım. İlk başta kenara almış olduğumuz yarım su bardağı süt ve kabartma tozumuz vardı. Onu açmış olduğumuz hamurun tam ortasına döküyoruz. Çok ilginç bir yapım şekli var hamurun. Gerçekten beni de çok şaşırttı. Bir fiske tuz ekleyelim ve hiç zaman kaybetmeden ocakta kızgın halde ısıttığımız yağımızı ortaya dökelim. Ve ben bu arada biraz sessiz kaldım ki bu yağın, unun nasıl coştuğunu duymanız için böyle köpürmesi lazım. Hızlı bir şekilde, gayet seri bir şekilde tahta kaşıkla karıştırarak hamuru topluyoruz. Yani o kızgın yağın bu esnada bütün una bulaşması için çaba sarf edelim. Birkaç saniyede bu kıvamı alıyor zaten. Ben hiç kesmedim. Olduğu gibi süresiyle size veriyorum. Şöyle ezerek toparladım. Biliyorsunuz şu anda hamuru yoğuramayız çünkü çok sıcak. Hamuru şöyle kenara doğru biraz açalım. Çabuk soğuması için. Birkaç dakika bekletelim. Yani elimizle yoğuracağımız kıvama gelsin. Kenara alalım.
Yaklaşık bir 5 dakika bekledim. Elimle bir kontrol ediyorum. Yoğurabileceğim bir kıvama gelmiş. 1 su bardağı unumuz var. Onu da kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurmaya başlayalım. Yani toplam un miktarımız 2,5 su bardağı tam denk düştü. Siz de benim gibi böyle azar azar ilave ederek yoğurmanızı tavsiye ederim. Bu kıvama getirmişseniz, yani bu kıvama gelmesi toplam 2,5 su bardağı ile oluyor. Şöyle size bir göstereyim. Kolay şekil alabilen orta yumuşaklıkta bir hamurumuz var. 1 su bardağından da şöyle göstereyim. Yarım su bardağını kullandım. Yarım su bardağı unumuz arttı. Tatlımız şu anda şekil vermek için hazır. Şekil vermeye başlayalım. Fırın tepsisini hazırlamıştım. Bir de böyle hiyale kullanıyorum. Yani tencere altlığı kullanacağım. Bal peteği formunda. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp o kalıbımızın üzerine basarak kalbura bastı yapar gibi sararak bitiriyoruz. Hem çok güzel bir desen veriyor hem de çok şık duruyor. Ama evinizde böyle bir gereciniz yoksa arzu ettiğiniz başka bir şekli de verebilirsiniz veya elinizle açıp bu şekilde rulo yaparak da dizebilirsiniz. Ben daha kolay olması için bezeleri aldım. Daha sonra da şekil vererek daha hızlı çalıştım o zaman. Tepsiye dizdim. Sizler izlerken ben de tarifin hikayesini anlatmak isterim. Geçen hafta gelinimiz, yani kardeşimin eşi aradı. Abla dedi, bir tatlı tarifi verdi iş arkadaşım. Böyle bir şey yok. Bunu mutlaka denemelisin. Çok ilginç ve 10 gün kıyır kıyır kalan bir tatlı. Hemen tarifi istedim. Anlattığında çok şaşırdım. Dedim nasıl olur, kızgın yağ, kabartma tozu köpürtülüyor, yumurta yok. Ve gelinimizin ev hanımlığına güvenerek hemen tarifi denedim. Bu arada bir tepsi değişikliği yapıyorum. Gözünüzden kaçmasın diye gösterdim. Öbür tepsim küçük geldi. Büyük bir tepsi aldım. Bir tutam hamurumuzdan ayırdım. Fikir amaçlı sizlere ona da bir yemek kaşığı fındık, bir tatlı kaşığı da tarçın ekleyip yoğurdum. Yani tatlımızın bu kısmını da böyle fındıklı ve tarçınlı olarak yapacağım. Bu da muazzam bir lezzet oldu. Bu arada hemen hikayesine devam edeyim. Gelinimizin verdiği tarifle bugün sizlerle buluşturdum. Bir de isim takmam gerekiyordu. Çünkü tatlı diye verdi. Ben de Efsun ismini taktım. Biliyorsunuz Efsun büyülü demek, güzel, cezbedici demek diyebiliyorum eski Türkçe'de. Efsun tatlısı olarak sizlere sunmak istedim. Ve diğer hamurumuz, yani fındıklı ve tarçınlı hamurumuzu da aynı şekilde bezeleyerek, şekil vererek tepsiye diziyorum. Şöyle yakın çekimde gösteriyorum. Bu bal peteği formu biliyorsunuz Türkiye'de de Almanya'da da kolaylıkla her yerde bulabileceğiniz bir tencere altlığı.
Bir tepsi tatlımız çıktı. Yakın çekimle ne kadar güzel göründüğünü hepiniz görüyorsunuz. Tepsimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar, yani fansız ayar 180 derecede 40 dakika pişmeye gönderelim. Tatlımız pişerken biz de şerbetimizi hazırlayalım. Tenceremize 2,5 su bardağı şeker, bir çeyrek dilim limon ve 2,5 su bardağı suyumuzu alalım. Şöyle bir karıştıralım ve ocağa kaynamaya bırakalım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını biraz kısıyoruz ve 10 dakika kaynatıp kıvam almasını sağlıyoruz. Bakın bu kıvama gelmişse tamamdır. Kenara soğumaya alabiliriz. Ama çok soğumayacak, ılık olarak kullanacağız. Bu arada 40 dakika fırında iyice kızaran tatlımızı çıkarıyorum. Yani bu tatlının özelliği, bırakın iyice kızarsın. Pembe değil de güzel kızarık tatlı olacak. Hemen bir de yine bir tepsi değişikliği yapıyorum yine. Ben kabarınca yapışırlar diye korkudan büyük bir tepsi almıştım ama küçük tepsi de yeterliymiş. Bu arada hiçbir ayrıntıyı da sizlere haber vermeden yapmıyorum. Bütün tatlılarda da aslında tavsiyem pişirdikten sonra küçük bir tepsiye almanız. Şöyle göstereyim. Tatlımız fırından çıktı. Gayet soğudu. Elime alabiliyorum. Hiçbir sıkıntı yok yani. 15-20 dakika bekleyin. Tamamen soğusun. Ve kenarda kaynattığımız ılık şerbetimizi tatlımızın üzerine dökelim. Bir diğer ayrıntı bu tatlıda ilginç olan tatlınız soğuk, şerbetiniz ılık olacak. Ve hazırladığım şerbeti komple üzerine döküyorum. Şimdi tatlımızı yüzeyine hiçbir şey kapatmadan şerbetini çekmesi için bekletelim. 2 saat, 3 saat dinlendirelim. Benim vaktim biraz kısıtlıydı. 1,5-2 saat kadar beklettim ve şerbetini o bu kadar kısa bir sürede bile şahane çekmişti. Dekore olarak Antep fıstığıyla dekore ettim. İsterseniz Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Fındık, ceviz hepsi olur. Ve tatlımızı tamamen bitirdik. Servis için hazırladık. Çok güzel bir tatlı. Gerçekten yine karantina dönemlerinde biliyorsunuz çok dışarı çıkıp malzemeler alamıyorsunuz diye ben tariflerimi özellikle seçiyorum. Çok fazla sizi yormasın diye. Bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen bir tane alıp detaylı doku testine geçiyorum.
İçinde yumurta olmayan bir tatlı. Çok enteresan bir hazırlığı var. Şerbetini çok farklı döktük. Böyle bir kıyırlık olamaz diyorum. Henüz şerbetini dökeli 1,5 saat oldu. Şöyle size göstereyim. Zaten kestiğim anda nasıl kıyır olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Bakın sevgili arkadaşlarım, şerbeti komple çekmiş. Yani tamamen çekmiş bir şerbet var. Çok enteresan bir dokusu var. Lezzetini sorarsanız kızgın yağ döktüğümüz için tulumba tatlısını bilirsiniz. Tulumba tatlısının kendine has bir lezzeti vardır. Ona çok yakın diyorum size, yani ona o kadar yakın ki çok zevkle yedim ben. Bu tatlımızı bir kez daha kesip gösterdim size. Bu da fındıklı ve tarçınlı olan, onu da kesip nasıl şerbetini çekmiş gösteriyorum. Yani o alışık olduğumuz bol şerbetli tatlılar gibi değil de kıyır kıyır ama tatlı bildiğimiz bir tatlı bu. Şerbetini de çekmiş. Ben tabii ki bunu bir de sizlere test etmek için bu ilk günü görmüş olduğunuz ilk günü tatlımızın kıvamı 4 gün sonra, yani tatlıyı tam 4 gün sonra bakın tekrar bir çekim yaptım. 4 gün sonraki kıvamını da tekrar göstermek istiyorum. Bıçağı vurduğum anda görüyorsunuz ön kısımdan hemen bir kıyırlık döküldü zaten. Hala kıyır kıyır bir tatlı. Gelinimize de tekrar buradan teşekkür etmek istiyorum. Ben ilk defa böyle bir tatlıyı gördüm. Aranızda da eminim birçok arkadaşım vardır. Bu efsun tatlısı da artık şöyle tarif defterlerinize girsin isterim. İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Yakın çekimle gösteriyorum. Videoda bilemiyorum tam olarak görüyor musunuz ama komple şerbetini çekmiş ve kıyır kıyır bir tatlı. Bugün sizlere yapımı çok enteresan, çok az malzemeli ama maksimum lezzetli bir tatlı hazırladım. İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet bal şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.